Sabah namazının farzı değil. Sabah namazının sünneti. 2 rekat. İlla Yasin ve Tebareke okumak diye bir zaruret de yok. İhlasla Kevser'i okursan olur mu? Olur. Peygamberimiz 2 rekat sabah namazı dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Bu sünnet ya farz? Şimdi bak, bugünkü dünyevi hayat, rehavet, zevk, eğlence, bak, batıla dalıp gitmek, aş, iş, eş, bunlar fıtrat kanunlarının çizgilerin, şer'i çizgilerin ilerisine taştığı zaman bakıyorsun, dünyevi mülahaza öne çıktı. Ya işte toplantımız var, peki yap toplantı hadi. Şirketin toplantısı var, yap. Gece 12, 1, 3, saat 3'te 12'de işini bitirdi. Sabah namazına kalkmadı. Evet. Yani tabii Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza etsin.
Amin.
Bu ahir zamanın tsunami gibi alıp götürüyor. Bak, ciddi iman, ciddi ittika, ciddi teveccüh. Allah dinini yaşama noktasından azm, ibadet ciddiyeti, namaz ciddiyeti, takva, dini tebliğ gibi esaslar üzerine kurulmuş bir hayat safidir, tatlıdır ve güzeldir. Buna kanaat etmek lazım. Bu çerçevenin dışına çıktığımız zaman, değil mi? Kazandığımız bir ise kaybettiğimiz belki bindir.